Ramazanla aramız nasıl?
Çok güzel, ben kronik hastasıyım. Ayağım kırıldı, yine de tutuyorum.
Yine de tutuyorsunuz.
Tutarım ben.
Yaşınız kaç diye sorsam ayıp olur mu?
Demesem olur mu?
Olur olur. Nasıl isterseniz.
Yaşlıyım bu kadar.
Yok, hiç öyle yaşlı göstermiyorsunuz, o yüzden soruyorum.
Yo yo yo, ben iki ameliyat geçirdim. Bak kalçam kırıldı, protez.
Aa, geçmiş olsun.
Tamam. Kalpten 5 damarım değişti. Buradan o kadar şeyim yok. Bu biraz örseliyor.
O biraz rahatsız ediyor.
Evet. Sabahtan kalkıyorum. 4'te veya 5'te bir cüz okuyorum. Sen de ümmeti Muhammed'sin. Değil mi? Onu 4 rekat teheccüd namazı kılıyorum. Tamam mı? Ondan sonra sabah namazı okunuyor. Şeyle, kazasıyla beraber onu da kılıyorum. Bu kadar yani. Bana bir zoru yok Ramazan'ın.
Şimdi burada ne yapıyorsunuz peki?
Burada oturduk.
Oturduk, namaz bekliyoruz.
Eşimizi, dostumuzu gördük, muhabbet ediyoruz.
Peki öyle eski Ramazanlara özleminiz var mı?
Eski Ramazan'da böyle şey yoktu. Af buyurun. Ne bileyim. Allah herkesi iyi ede, o kadar. He, öyle diyor.
Öyle böyle hani eski Ramazan sofraları, misafirler, gelmeler, gitmeler.
Köy adetleri neydi biliyor musun? Bir köyde gitti mi misafirleri bölüşürdüler. O onun koluna girerdi, o onun koluna girerdi. Derdi ki bu bana kalmadı ya, olmaz. Şimdi o yok.
Kalmadı.
Siz nerelisiniz?
Ben aslen Hasankaleliyim. Hasankaleliyim. Gülahmet'te. O zaman berber diyordular. Şimdi kuaför diyorlar. Tamam mı? Dükkanımız var.
Ha, berberdiniz.
Evet, oğlum orada şimdi. Ben bu hastalıktan dolayı daha gitmiyorum.
Bıraktınız yeter.
İki tane mesleğim var. Tır şoförüyüm.
Tır şoförlüğü de yapıyorsunuz. Yaptınız.
Askerde öğrendim. Bu devletin Allah birini bin etsin. Birini orada öğrendim. Et balıktan emekli oldum. Hemen.
Maşallah.
Et balıktan emekli oldum tabii.
Maşallah.
Ablacığım yok abi. Öyle olmasaydık böyle olmazdı da.
Peki Allah kabul etsin.
Allah senden razı olsun.
Oruçlarınızı okuduğunuz sınavları.
Saygılar,
Ben saygılar sunuyorum efendim.
hürmet, izzet, kibarlık Peygamber Efendimiz'den kalma. Tamam mı? Nezaket, insanlık o mübarekten kalma. Tamam mı abla? Kaba olsa ben seni kırsam neye yarar ki? Ama kibar.
Ramazan günü bir de.
Hanımefendilik Fatma anamızdan kalma. Efendilik de Peygamber Efendimiz'den kalma.
Peki çok teşekkür ederim. Allah daim etsin.
Amin.
<laughs> Size de soralım. Size konuşmadık daha. Siz nerelisiniz?
Ben de Erzurumluyum.
Yok mu köyünüz?
Köyümüz yok.
Ha, çocukluğunuz burada mı geçti?
Ha, burada işte.
Nerede geçti?
Gülahmet'te.
Gülahmet'te.
Gülahmet.
Nasıldı Gülahmet'te Ramazan günleri, geceleri?
İyidir. Tabii tabii çok iyidir.
Neler yapıyordunuz mesela? Gece iftardan sonra ne yapıyordunuz?
İftardan sonra bilmiyorum şu an aklıma gelmiyor şimdi hiçbir şey.
O kadar unuttunuz.
Unutmuşum tabii. Rahatsızım ya ondan ha biraz.
Ha, biraz.
Ha, ha.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Size de soralım o zaman. Sizin yaşınız biraz daha genç.
52.
Biraz daha genç. Sizin çocukluğunuz nerede geçti?
Valla çocukluğum Erzurum'da geçti. Köyde de geçti. Köyde değil, Nene Hatun.
Ha, merkeze var, yakın.
Ha, iyiydi ablacığım. Yani çok güzeldi şu an.
Şimdi Ramazan'la aramız nasıl?
Şu anda Ramazan'la aramız güzel de eski Ramazanlar çok arıyoruz.
Ne arıyorsunuz mesela?
Hani eski çocukla oynamalarımız, oynadığımız şeyler, her şeyi arıyoruz. Yani her şeyiyle beraber arıyoruz.
Eski Erzurum oyunlarından oynadığınız var mı böyle aklınıza gelen?
Ama aşığı vardı, bilyası vardı, topacı vardı, her şey vardı. Ama şimdi şu an hiçbir şey yok. Sadece telefonlar.
Şimdi siz burada ne yapıyorsunuz?
Burada cami hatimi dinleyeceğiz.
Namaza kadar.
Namaz kıldıktan, evet, namaz kıldıktan sonra hatimi dinleyip evlerimize gideceğiz.
Ramazanlarımız iyi o zaman.
Çok iyi. Allah'a şükür.
Sorumuz yok.
Aşağı Allah'a şükürler olsun.
Peki akşama iftar menüsünde ne var biliyor muyuz onu?
Ama akşam menüsünde ne var?
Ayran çorbası ne olacak? Ayran çorbası, kadayıf dolması.
Ha, ayran çorbası, dolma biberi olur,
Değil mi abi?
Klasik Erzurum.
sarması olur, kadayıf dolması olur. Bunlar Erzurum'a
Davetlerinizi yaptınız mı?
daha yapmadık.
Yapacak mı?
Şu anda hazırlıyoruz.
Şimdi hazır. Sizi davet ettiler mi? Edenler oldu mu?
15'inden sonra
Biz 15'inden sonra.
15'inden
15'inden sonra yavaş yavaş herkes birbirini davet eder ablacığım.
sonra.
size bana sordunuz peki siz nerelisiniz?
Siz? Ben Erzurum, ben Ilıcalıyım. Evet.
Neresinden?
Mahal merkezinden.
Merkezinden.
Evet.
Saygılar.
Ben saygılar sunuyorum.
İspir'den benim yok da yenge <laughs> programı izleyince tabii yengem İspirli, bayağı sıkı takip ediyor musun?
Yengem mi? Ya, takip ediyorum evet. Kanal 25'i güzel Kardelen'i takip ediyoruz.
Peki teşekkür ederim. Ramazan'la aramız nasıl?
Çok güzel. Ramazan'dan Allah bin bereket versin. Ramazan güzel geçir.
Oruçla aramız iyi o zaman.
Oo, orucuk, orucuk rahat.
Burada ne yapıyorsunuz şimdi?
Burada da namaz kıldık ama böyle bir hava alırız. Herkes hatim dinler. Ondan sonra namaz kılır, evine gider. Akşam iftarlığını hazırlar.
Peki iftardan sonra ne yapıyorsunuz normal?
İftardan sonra teravih, camiye. Bizde abdest, namaz, cami. Başka bir şey yok. Oruç, namaz, abdest.
Ramazanlar böyle geçiyor.
Ramazan böyle gider.
Peki böyle eski Ramazanlardan işte şunlar vardı da şimdi hiçbir şey yok.
Eski Ramazan'dan daha güzel şimdi Ramazanlar.
Ha öyle diyorsunuz.
Tabi ne olmuş Allah'a şükür. Abdest alır, namazı kılan alır. Oruç tutanın için Ramazan iyi, oruç tutmayan için değil.
Tabii orası öyle de yani böyle çocukluğunuzda hani kuytuda köşede oruç yediğiniz böyle çok küçükken oluyor mu?
Beni dinle. Ben ne dipte köşede oruç yemişim ne de görmüşüm. Bizde gördüğümüz bile yok.
Böyle 5 yaşında 6 yaşında.
5 yaşında, 6 yaşında serbest.
Serbest miydi?
Ha, serbest.
Siz kaç yaşında başladınız oruç tutmaya hatırlıyor musunuz?
Neyi?
Kaç yaşında oruç tutmaya başladığınızı hatırlıyor musunuz?
Hele aklım kesmiş keseli, yani böyle oruç tutmuşum ben.
O günde bugüne
Ha, o günden bugüne devam. Ben şimdi bypass ameliyat diyem, doktorlar da bana izin vermiş. Hem namazımı kılırım hem de orucumu.
doktordan gizli
Doktordan gizli değil, ama gümanım var.
var.
Allah razı olsun o doktorlardan.
Allah sağlık sıhhat versin.
Allah
İnşallah Allah uzun ömürler versin.
sağ ol.
Allah orucunuzu kabul etsin. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ettim, sağ ol.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ramazanlarımız nasıl geçiyor?
Çok iyi elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Ramazan çok güzel.
Burada ne yapıyorsunuz? Vakit mi geçiriyorsunuz?
Burada da geldim işte vaiz dinleyeceğim. Biraz sonra hatim dinlerim. Ondan sonra zaten akşama doğru da eve gider, iftara gider.
İftardan sonra ne yapıyorsunuz?
İftardan sonra da giderim teraviye. Teravih kıldıktan sonra da eve giderim.
Hep aynı böyle. Ramazan'ı böyle ibadetle.
Devam eder. İşte devam eder. İbadetine geçti. Allah'a şükürler olsun.
Peki eski Ramazanları sorsam size var mı bir özleminiz?
Eski Ramazanlar daha güzel idi yani şehirde. Şimdi mesela buradan geçerken baktım. 3 tane şey geldi. Çocuk geldi. Ben ayakkabı boyayın. Boyatmıyorum değilim. Yine üstüme doğru geldiler. Sordum neler Suriyeli. Neredeyse insanın üstüne çıkacaklar yani.
Bize de geldiler onlar.
Yani o toplumun en büyük rahatsızlıklarından birisi yoksa Erzurum yine aynı Ramazan. Yine güzel Ramazanlar.
Böyle çocukluğunuzda oynadığınız oyunlar, sofralar.
O çocukluğumuz tabii farklıydı. Bu zaman çocuk olacaksa ki kapsül patlatasan. Bir şey kırkız polis oynardık geceleri. İşte öyle bir şey olmadığından dolayı şimdi yok.
Şimdi onlar yok kaldı.
Yani şimdi bunlar geçti yoksa.
Peki bugün iftarda menüde ne var onu biliyor musunuz?
Yok onu bilmiyorum.
Sürpriz mi oldu?
O hanımefendi nasıl yaparsa bizim başımızın üstüne.
Peki davetleri yaptınız mı?
Yok davetler hele ayın 15'inden sonra başlar.
15'inden.
Erzurum'daki kural o.
15'ten.
Arkadaşlar ondan sonra başlar artık.
Peki.
Sonra başlayacaklar.
Pir mene
Ramazan'la aramız nasıl?
Çok iyi. Ramazan'la aramız çok iyi.
Burada ne yapıyorsunuz?
Allah'a şükür. Burada Kur'an-ı Kerim okuyorum.
Şimdi namaza mı gideceksiniz?
Abdest alırım, namaza gidiyorum.
Peki böyle nerelisiniz onu sorayım. Çocukluğunuz Ramazan, iyi böyle gençlik Ramazanları nerede geçirdiniz?
Ramazanlarımın Sığırlı köyü var, orada geçti.
Nerenin köyü?
Sığırlı köyü.
Sığırlı merkeze mi bağlı?
Merkeze bağlı.
Ha, buraya yakındır o zaman.
Evet, buraya.
Peki o günler nasıldı o Sığırlı köyünde geçen?
O günler bambaşkaydı. Bacalara çıkardık. Efendim top atıldı. Bu zaman top atardılar burada.
Hı.
İşte orada iftarımızı ederdik. Bilmem ne işte.
Öyle geçerdi. Oyunlar oynar mıydınız? Böyle çocukluk oyun. Erzurum'un oyunları var mıydı yani böyle kendine özgü?
Vardı tabii, vardı tabii.
Neler vardı hatırladığınız var mı?
Barları vardır, bilmem neleri vardır. Yani vardır. Yok değil, ha vardır.
Var. Şimdiki Ramazanlar mı eski Ramazanlar mı?
Eski Ramazanlar daha iyi.
Daha iyi.
Daha iyi. He.
Şimdi ne yok mesela böyle gelmeler gitmeler davetler.
Davetler var da bu kadar o kadar değil. Eskiden çok vardı.
Eskiden daha çok.
Ha çok seslerdiler, götürürdüler, bilmem ne dediler. Anladın?
Var mı sizin çocuğunuz evli?
Evli var, iki tane oğlum var, iki tane gelinim var.
Buradan mı davet ettiler mi?
Davet ettiler, evlerinde kalıyorum zaten.
Ha onlar da.
Beraber biriyle kalıyorum, biri de anam olsun.
Yani o da tek başına.
Evet.
Ramazan'la aramız nasıl?
Çok iyi.
İyi mi?
Çok iyi.
Peki alışveriş yaptınız herhalde.
Hı hı.
Gidiyorsunuz eve. İftara kadar nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Evde Kur'an okuyorum. Namaz kılıyorum, oturuyorum.
Öyle geçiyor.
Evet, bir de katarak ameliyat oldum.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, var olun.
Bandınız da var şu an.
Hı hı.
Yeni mi oldunuz ameliyat?
Yok, bir hafta oldu.
Bir hafta oldu.
Bir hafta kadar hiç çıkmadım içeriden.
Şimdi yeni hava almaya bir çıktınız. Peki şey sorsam, Erzurum'da Ramazan'ı size sorsam. Nasıl geçer Erzurum'da Ramazan?
Evvelden daha iyiydi de çok güzel.
Eskiden ne vardı?
Eskiden en başta saygı, sevgi vardı. Ondan sonra da yani teravisi, her şeyi bir güzel idi.
Şimdi biraz daha eksik mi?
O zaman löküz lambaları bile vardı daha eskiden.
Sizin çocukluğunuz nerede geçti? İlk orucu nerede tuttunuz?
Köyde Karavelet köyü, Pasinleri.
Ha, Pasinler Karavelet Köyü'nde.
Evet, evet.
Orada nasıldı? Bir Ramazan'da ne yapıyordunuz çocukken?
Çocukken bacalara çıkar ezen dinlerdik. Bundan sonra okundu bağırırdık. Bize iftarlık alırdılar. Ne bileyim büyükler. Çok çok bir hoşuydu yani.
Böyle anne sofrayı hazırlar, baba gelir, kalabalıktır zaten sofralar.
Tabii ki gayet tabii. Misafirler, davetler. Şimdi o sıra pek yok var değildi. Yokluk idi biraz. Davetler tez tez olurdu.
Yokluğa rağmen olurdu yani. Peki öyle annenizin en güzel yaptığı Ramazan'da yemek hatırlıyor musunuz?
Ramazan'da da her zaman da işte dolmalar,
Ayran çorbası.
ayran çorbası zaten devamlı, kesme çorbası, kesme aşı deriz, evet.
Kesme çorbası. Kesme aşı Ramazan'da yapılır mıydı?
Tabii birer tabak içilirdi. Hep ayran aşıyla olmazdı yani.
Arada değişir herhalde.
Arada değişirdi. <laughs>
İyi mi? Oruçlarımız iyi mi?
İyidir, sağ ol.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Eski Ramazanlara böyle bir özleminiz var mı? Eskiden daha güzel dediğiniz.
Yok, eski de iyi, şimdi de iyi.
Şimdi daha mı iyi?
Aynen, aynen gidiyor yani.
O zaman da Ramazan.
İyiydi, şimdi de iyi.
O zaman da Ramazan'dı, şimdi de Ramazan.
He, şimdi de hamdolsun iyi.
Peki çocukluğunuz nerede geçti Ramazan? İlk böyle Ramazan'ı hatırladığınız çocukluğunuz.
Çocukluğumuz köyde geçti.
Hangi köyde?
Tepeköy.
Tepeköy merkeze mi bağlı?
Merkez Tepeköy. He.
Tepeköy'de geçti. İşte o Tepeköy'de Ramazan nasıldı çocukluğunuzda?
Çocukluğumuzda da aynen camının önünde beklirdik, ezan okunurdu, iftar edirdik.
Sofralar kalabalık oluyor muydu?
Oluyordu işte.
Daha kalabalık oluyor.
He, daha kalabalık oluyordu.
Şimdi sanki böyle aileler...
Şimdi dağınık, o zaman birliciydi millet, çokluk oluyordu bir evde, çok şenlik oluyordu. Şimdi herkes ayrıldı, ayrı.
Peki bugün iftar menünüzde ne var hatırlıyor musunuz? Ya, öğrendiniz mi, sordunuz mu?
Yok, yok, sormadım.
Ha, gidince
Allah ne vermişse onu yiyeceğiz. Ne nasibimizde ne varsa o.
Nasıl geçiyor Ramazanları?
Çok güzel.
Burada ne yapıyorsunuz? Alışveriş mi yapıyorsunuz?
Yumurta filan aldık.
Eve gidiyorsunuz.
Eve gidiyoruz. Ramazan da çok güzel. Hayırlı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çocukluğunuzda Ramazan'ı hatırlıyor musunuz? Çocukluğunuzda Ramazan nasıldı?
Pek hatırlamıyorum ama şimdi daha güzel.
Nerede geçirdiniz çocukluğunuzu?
Erzurum'da.
Merkezde.
Hı hı.
Böyle eski Ramazanlar mı daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Biraz eski Ramazanlar biraz daha güzeldi.
Ne vardı ne yok şimdi? Ne yani?
Mesela geleneklerimiz çok güzeldi. Komşular arasındaki ilişkiler, efendim yardımlaşmalar iyiydi yani.
Şimdi onlar biraz daha az.
Hepsi kalktı artık onlar. Herkes kendi işiyle uğraşıyor.
Peki böyle Ramazan davetleri vardı. Siz davet ettiniz mi birilerini şimdi? İftar sofrasına.
Henüz etmedik ama düşünüyoruz.
15'inden sonra başlar Erzurum'da zaten.
<laughs> Aynen öyle, aynen.
Sizin de öyle. Peki.
Ramazan'ı sorsam size, nasıl Ramazanlarımız?
Çok güzel, çok güzel.
Burada ne yapıyordunuz?
Abdest aldım.
Camiye mi gidiyorsunuz?
Camiye gideceğim, evet.
Peki eski Ramazanlara bir özlem var mı? Sorsam ne vardı ne yok?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Ne vardı mesela?
O daha insanlar saygılıydı yani. Daha saygılıydı.
Böyle gidip gelmeler, davetler.
Tabii tabii, daha saygılıydı.
Peki çocukluğunuz nerede geçti Ramazan?
Erzurum'da, merkezde.
Merkezde mi? Buralısınız, yerlisiniz.
Buralıyız, yerlisiyiz tabii.
Peki Erzurum'da Ramazan?
Esnafım.
Esnafsınız. Peki Erzurum'da Ramazan deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Tabii çok güzel yaşanıyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel maneviyeti var. Ve yaşamamız lazım.
Erzurum'da
Tavsiye ediyorum, yaşamamız lazım.
Ramazan nasıl geçiyor?
O Ramazan gibi var mı? Daha Ramazan'dan güzel bir şey var mı dünyada?
ERZURUM'DA Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey gelir. Erzurum'da Kur'an, ibadet, efendime söyleyeyim, kadayıf dolması, yeme, içme, güzel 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 insanlarla konuşmak, camilerde namaz kılmak, hatim dinlemek. Daha bundan güzel bir şey olur mu?
Peki çocukluğunuz nerede geçti? Böyle ilk Ramazan
İlk çocukluğum köyde geçti.
hangi köyde?
Kümbet Mahallesi var. Eskiden Kümbet köyüydü, şimdi mahallesi oldu. Ama bu saatte giderdik, öküz otarırdık, mal otarırdık. Yağmur yağardı. Ondan sonra o köy, çocukluğumuz ile geçti.
İftarı nasıl bekliyordunuz çocuk?
İftarı kapının önünde beklerdik, birer tane dürüm alırdık. Evde de ne pişmişse hoca okudu mu okundu bağırırdık. Ondan sonra dürümümüzü alır, yiye yiye bir daha dönürdük eve. Ezeni beklirdik.
Peki böyle eski Ramazanlarla şimdiki Ramazan'ı kıyaslasak.
Daha güzel. Hiç, o zaman lezzet vardı, yoksulluk vardı. Şimdi bolluk var, şükür yok. Şükür yok, şükür yok. Başka bir şey yok. Derya deniz.
Surfayı serirsen efendime söyleyeyim çocuk diyor ben acem ne yiyeceğim, ne yiyeceksin, ne yer yok. Tahtada surfada yer yok, masada yer yok. Ne yiyeceğim? Yine değil ne yiyeceğim. O zaman da o bal gibi yoksullukta yiyirdik, içirdik. Lezzet vardı, dad vardı, saygı vardı, hürmet vardı, her şey vardı.
Böyle kaç yaşında oruç tuttuğunuzu hatırlıyor musunuz?
Biz o zaman 7 yaşında ara sıra tuturduk. Ondan sonra ele ele <laughs> hepsini tuttuk.
Uzun uzun tutmaya başladım.
He.
Peki böyle annenizin böyle güzel yaptığı bir yemek var mıydı? Böyle iftar sofrasında olurdu kesin dediğiniz.
O zaman keşkek yapardılar. Böyle onun adeti oydu. Kete yapardılar zühre. Efendime söyleyeyim. Çorba, ayran çorbası. Artık et de bulunurduysa kıyma, o zaten o da güzel bir şey olurdu ki et bulunmuş evde. <laughs> Öyleydi.
O zamanlar öyleydi. Peki bugün yenge de buralardaydı. Ha. Bugün menüde ne vardı iftarda? İftar menüsünde.
Bugün mü? Dün mü?
Ha, bugün ne var? Yenge ne yaptı?
Bugün mü? Bugün biz davetliyiz. Bilmiyorum, oğlum seslemiş, Allah izin verirse.
Ha, iftara davetlisiniz.
Gelin ameliyatı. Ha, geçmiş tamam.
İftara davetlisiniz.
Allah izin verirse.
Siz davet ettiniz mi? Sonradan siz mi davet edeceksiniz?
Yok, biz ihtiyarız. Onlar çocuklarım sırayla sesli. 4 tane oğlum var. Evleri ayrı ayrı. He. Hocam buyur.
Dördü de peş peşe.
He, seslirler Allah'a şükür.
O zaman bugün yengemizin sofrası oğlunuz.
He, oğlumuz da he.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Ben de teşekkür ederim. Size de hayırlı Ramazanlar.